Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nvidia'nın, tabi bu sefer Nvidia'nın sürücüsüyle ilgili değil, NBMiner'ın aslında kendi yapmış olduğu sürücüsüyle ilgili sizlere konuşacağım. Bu Nvidia'nın grafik kartlarının son çıkarttıkları 3060 Ti, 3070 Ti, işte 3080 Ti'yi NBMiner'la nasıl mesela %70'e kadar MH'ları arttırdığını, sadece Ethereum için geçerli, altcoin'ler için bunlar geçerli değil. Burada hep beraber aslında görmüş olacağız. Tabii böyle bir ekran kartım olmadığı için şu anda gösteremiyorum görsel olarak ama yapanları şimdi göstereceğim size ben. Burada %70'e kadar MH'ların çıktığı söyleniyor. Şöyle hemen altta bir grafik vermişler. 3080 Ti'nin LHR'li modeli 80 MH. Yani yaklaşık 80, yaklaşık 50, yaklaşık 40. Bu da normali yaklaşık 90, 60, 50. Yani %70, %80'e kadar aslında bir performans sergilemişler. Burada da zaten bir 35 saniyelik bir video var. İşte burada da bak 40 MH'ı alıyor. Bu arada yine kuşlarım ötüyor. 40 MH'ı alıyor. Hatta şeydi. Neymiş? MSI. Evet, MSI RTX 3060 Ti. İşte 49 ile 52 arası değişiyormuş. Burada hatta Twitter şeyi var. Burada ise hemen geri geleceğim. Şöyle biraz büyüteyim. Burada ise nasıl overclock yapıldığı var sağda. Kaç MH'a kadar. Şurada da 3060 Ti 60 veriyor mesela. 3060 60. Aynı şekilde 60. 3070 42. Evge normal 3070'te 60 veriyor. NBMiner versiyon 39 kullanılmış. Yani bu da NBMiner'ın sayesinde aslında %70'e varan şey oluyor. Artış oluyor. Yoksa Nvidia'nın yapmış olduğu bir driver şeyinden dolayı değil yani. Büyük ihtimal Trex Miner'da yapacak. Bütün madenciliklerin hepsi yapacak gibi duruyor bunu. Altcoin'ler için dediğim gibi geçerli değil. Ama altcoin'ler için de büyük ihtimal olur yani yakında. Yani bunun kilidi bu kadar açıldıysa Yani şu oluyor. Durmak yok. İşte sene sonu Ethereum 2.0 veya Ocak başı Ethereum 2.0 geleceği söyleniyor. Lakin o zamana kadar bir kazım olur. Ondan sonrası artık kazım olmadıktan sonra da altcoin'lere yöneleceğimiz kesindir. Bu arada kuşlarım ötüyor. Kusura bakmayın. Yani YouTube'da çeşitli videolar var. Nasıl olacağı NBMiner hakkında. Vallahi merak ediyorum. Ülkemizde milyonlarca oyuncu olup da bu kartların stok sorunu yaşanacağını zannetmiyorum. Sebebi zaten kartlar çok pahalı. Ücretler belli, alınan asgari ücretler belli. Yani nasıl erişebilir, nasıl veya stok sorunu yaşanabilir vallahi bilmiş değilim. Şu anda zaten hemen Nvidia 3060 Ti yazsam işte şöyle hemen bakıyorum. Yani 10.000 lira bir karta bilmiyorum yani veren kaç kişi olabilir. Zaten 3200'den başlayan fiyatlarla diyor. Bunu geçiyorum. Aynı şekilde 10.000, 11.000 tükendi diyor. Tanıtım var. Tükendi diyor. Yani bu şekilde nasıl veriyorlar? Nasıl stok sorunu oluyor? Çözmüş değilim şu anda. Sinerjiye bakalım, buna bakalım. Son bir defa daha buna bakıyorum. Bunda da bir tanıtım var. Geçiyorum. Bunda da bir tanıtım var yine. Yani stok sorunu yok. Aslında stok sorununu kendimiz yaratıyoruz. Sebebi şu. Hazır kasalarda kullanmak için hemen stoka girdiği gibi atıyorum bir tane iki tane satılıyor. Sonra stok yok deniyor hemen. Çünkü hazır kasada kullanabilmek için. O yüzden stok sorunu yok diye bir şey yok aslında. Stok var da bize göre stok sorunu yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.